Taşkın. Aa. Nerede bu? Ses sedası çıkmıyor.
Hoş geldiniz Rocky. Ben de kitap okuyordum.
Oo, çok güzel. Harika. Kitap okumak güzeldir. Bugün online derste ne yaptınız? Nasıl geçti? Eğlendin mi?
Öğretmen bugün soru sordu. Dedi ki, annenizin, babanızın, ailenizin, ablanızın en güzel yaptığı yemek nedir dedi. Bir tanesi, benim annem çok güzel peynirli börek yapar dedi. Bir tanesi, benim babam çok güzel çikolatalı pasta yapar dedi. Bir tanesi, benim ablam çok güzel peynirli poğaça yapar dedi.
Sen ne dedin?
Ben de benimki çok güzel lahmacun söylüyor dedim.
<laughs> Rezil ettin yani beni.
Yemek yaptın var oğlum. Sürekli dışarıdan, sürekli dışarıdan. İçinde lahmacun acı çıktı ya.
O iyi. İçinde lahmacun ağacı çıktıysa artık lahmacuna para vermeyiz. Senin dallarından kopar kopar lahmacunları yeriz.
Ya size bak ya. Ben bununla ne yapacağım?